Arkadaşlar, T-Rex oyunu oynuyoruz. Kazanırsam artık beğenin. Benim videomu hiç kimse beğenmiyor. 0 kişi beğeniyor. Kuşları çok beğeniyorlar. Ya böyle bir şey olur mu arkadaş? Bunu da beğenin. Diğer videomu da beğenin ya. Kuşları beğeniyorsunuz sadece. Kuşları izledim, 45 kişi beğenmiş. Siz niye başka videolarımı beğenmiyorsunuz, kuşları beğeniyorsunuz? Onlar da videolarım. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Ya böyle bir şey yapmayın. Videomu beğenin hemencik. Hepsini beğenin ya. Hemencik. O zaman YouTube plaketimiz gelsin. YouTube plaketimiz gelmiyor sizin yüzünüzden. Videomu beğenmiyorsunuz. Sonra da gelmiyorsunuz. Beğenmiyorsunuz. Beğenmiyorsunuz, YouTube plaketim de gelmiyor o zaman. Hep böyle. Sizin suçunuz hep. Biraz beğenin videolarımı ya. Şimdi yapıyorum T-Rex oyununu. Beğenmiyorsunuz videolarımı. Beğenin. Al şimdi yenildim. Like atmayı unutmayın.